Evet, herkese merhaba. Bir pazar sabahında yine düştüm yollara. Üniversite sınavında e, görevim var. Görevim olduğu okulun da önündeyim. Biraz sonra içeri gireceğim. Yavaş yavaş aileler de gelmeye başlamış. İnsanlar umut içerisinde, insanlar gelecekle ilgili sınavdan çok beklentileri var. Tabii çocuklar endişeli, çocuklar kaygılı. İnşallah herkes e, hedefine ve çalıştığının karşılığı olan sıralamayı alırlar. Güzel bir hava var Ankara'da. Dün yağmur yağdı. Birkaç gündür de yağıyor. Bugün e, güneşli, sanki bir e, yazın e, sabah e, güneşinin sıcaklığı da var. E, hepinize güzel bir gün diliyorum. Tabii okullar içinde son haftaya giriyoruz. Okulların son haftası çok eğlencelidir. Öğrencilerin okula gitmesini öneriyorum. Sevgili öğrenciler, gerçekten son hafta devamsızlık yapmayın. Okullarda öğretmenlerinizle, arkadaşlarınızla güzel anılar biriktirin. Okullardan, öğretmenlerden farklı etkinlikler planlamışlardır muhakkak. Planlamadılarsa talep edin, oyunlar oynayın ve cuma günü de karnelerinizi alıp çok böyle motive bir şekilde tatile çıkın. Özellikle sekizinci sınıf ve on ikinci sınıf öğrencileri çok hak ettiler. Çok uzun soluklu bir sınav sürecinde geçirdiler ve bitirdiler. Bugün de on ikiler bitirecek inşallah. Hepiniz tatili hak ettiniz ve tatilde de okul döneminde yapamadığınız her şeyi yapın. İçinizde ukde kalmasın ki inşallah L G S'nin sonucunda çok iyi bir liseye devam eder ve dört yıllık lise hayatınızdan sonra da üniversiteye adım atarsınız. Lise öğrenimini biten, bitiren öğrenciler de inşallah istedikleri bölümlere, üniversitelere girerler ve yeni bir heyecana başlarlar. Tabii yeni heyecan herkeste oluyor. Yani her yıl yeni insanlar, yeni bir yüz, yeni bir çevre, yeni bir okul. Özellikle sekizi bitirenler de olabilir bu. on ikiyi bitirenler zaten üniversite onlar için hayatları boyuncaki en önemli tecrübe olacak. O yüzden her anı iyi değerlendirin, anın keyfini çıkartın, kendinizi geliştirin sevgili öğrenciler. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.